Bir sabah daha başlıyor. Her gün birbirinin sanki aynı gibi. Bazen ritimler devam ettiğinde her birinde, her gün ise aslında biricikliğinde bir daha tekrarı olmamak adına geliyor her deneyim. Bugün de yeni başlayan yeni bir deneyim. Ve tüm bunların içerisinde siz yaşam devam ederken yapılan çalışma sādhana, maneviyat adına, içeriden bir denge kurmak adına. İçerideki dengeyi ne kadar daha dış etkenden bağımsız olarak, dış etken yüzünden değil, dış etken ne olursa olsun, dolayısıyla bağımsız olarak kurabilme, içeriden bir nevi güçlü bir kale inşa etme diye benzettiğimiz ya da diyebilirsiniz çelik yelek giyme. Bu manevi çalışmanın meyvesi, sadhananın çıktısı. Kendi kendinize eğer sorarsanız, yaptığım çalışmalarda bir gelişme olacaksa bunu nasıl test edebilirim, nasıl görebilirim bir cetvel olsa? Hemen bir olay, iki olay karşılaştırması değil ama verdiğiniz özellikle tepkiler üzerinden görebilirsiniz. Cetveliniz, tepkileriniz. Bunu hatırlayın. İçsel olarak deneyime, duruma, değişkene bağlı verdiğiniz tepkinin duygusal olarak yoğunluğu ne kadar daha yoğunken ne kadar daha orta halli hale geçiyorsa diyelim ki bir çelik yelekle dokunulmazlık kazanılmış. Dolayısıyla du-, olayların, durumların sizin içeriniz, içerinizde yarattığı yoğunluk değişir. Daha önceden bildiğiniz bir durum, kıyas eğer yapmak isterseniz çok daha yoğun bir diyelim ki dalga yarattıysa manevi çalışmalar yarattığı bu kaleyle o yoğunluk daha kıyasla azalır. Yoğunluğun yanı sıra sıklık değişir. Yine de diyebilirsiniz ki belki evet böyle bir yoğun deneyim tekrar yaşayabilirsiniz. Çok mümkün. İnsan olmaya dair her şey. Ama öncesinde belki haftada bir tekrar eden bir sıklıktayken ayda bir veya üç ayda bir veya altı ayda bir o yoğun deneyim içsel tepkinizde gelebilir. Dolayısıyla sıklık, yaşadığınız o deneyimin tekrarı başkalaşır. En önemli üçüncüsü ise Deneyimi yaşadıktan sonra o deneyimden çıkabilme kapasiteniz daha fazla olur. Daha çabuk terk edebilirsiniz o durumu. Toparlanma diyebilirsiniz buna. Düştüyseniz yerden kalkma süreniz. Özellikle bu üçüncüsü. Bir nevi çünkü bağışıklık sistemi gibi benzetirsek o çelik yelek veya iç kaleyi nasıl fiziksel hep benzetmemiz bağışıklık sistemi için içeriden antikorunuzun olması, geldiğinde bile bir herhangi enfeksiyon bağışıklık sisteminize bağlı çabuk toparlayabilmeniz gibi duygusal bağışıklık da, yani ki bunu getiren maneviyat çalışmaları sādhana, sabitte, dengede, içsel merkezde kalabilme adına tekrar tekrar. O zaman o tekrar toparlanma süresi de bir şeyin içinden çıkabilme becerisi de ona bağlı. Daha keskinleşir. Bu üçlü kendi adınıza bir çıktı, sonuç görmek istiyorsanız cetvel, yaşadığınız yoğunluk, sıkılık ve toparlanma sürecinden testinizi yapabilirsiniz. Sebep ne? Ne oluyor da böyle oluyor? Ne oluyor? Ne şekilde etkiliyor da bu değişimi getiriyor? Yapılan çalışmalar. Sebep tek. Hep de konuştuğumuz aslında eğer ama hatırlayalım. Tek. Çünkü bunu kavramsal olarak netleştirince deneyimin içinde daha iyi farkındalık gelebilir. Özdeşlik. Neyle özdeşliğiniz varsa oradan tepkiniz var. Oradan acınız var. Oradan haz, keyif var. Orada deneyim var. Yoga süreç olarak yaklaşım, teknik, yöntem, hedef, nihayeti değişken ve geçici olanla özdeşliğinizin mesafe açması adına. Tutunması varsa onun özgürleşmesi adına. Kelime özdeşlik. Bedenle ne kadar özdeşleşirseniz saçlarınızın beyazlaşmasına o kadar üzülürsünüz. Yani bu şu demek özdeşlik. Ne kadar bedenden ibaret ve salt sadece olduğunuzu düşünürseniz ben eşittir. Nokta noktaya koyduğunuz denklem deneyimlerinizi belirliyor. Aynı şekilde herhangi bir fiziksel acı geldiğinde de, fizikselden kastım yani bir morarma da olabilir. Herhangi bir yerinizde fiziksel bedende bir değişim, ona bağlı verdiğiniz tepki, yoğunluğu, sıklığı ve geldikten sonra onun içinden çıkma süreciniz, özdeşliğinizin gücüne bağlı başka olur.
Beden haricinde olabilecek özdeşlik daha soyut. Duygu ve düşünceler. Zihin, ikinci katman, hep bahsettiğimiz. Zihin herhangi bir duygu üzerinden veya kavram üzerinden öğretmenlik sıfatına tutunmak, annelik sıfatına tutunmak, öfkeye tutunmak, keyife tutunmak. Burası daha zor diğerine göre. Ve meditasyonun önemli rolü burada başlıyor zaten. Çünkü her gelen misafir gibi kabul edilip sonra gözlemciye çekildiğinde özdeşlik kurmanın ötesine geçmeye çalışıyor. Gözlemci tutumu ve tavrının tek hedefi var. Yine o nihayet. Özdeşlik hafiflesin diye, özgürleşsin diye. Çünkü sen gözlediğin sürede, sürece o olamazsın. Herhangi bir şeyi gözlediğiniz anda o olamazsınız. Gözlediğiniz anda ondan başka olursunuz. Ve gücünü kaybeder. İçine girdiğiniz andaysa, kıyafeti üstünüze giydiğiniz anda o olursunuz. Kıyafeti gözlemeniz için en basit diyelim ki şunu, şöyle bir bakmam lazım uzak. Ama bakış olmadan temasta kalırsa o zaman kıyafetle beraber ve bir. Duygu ve düşünceler üzerinden özdeşliğe bağlı sıfatları kaybetmeye, kimlikleri kaybetmeye, bununla gelen tepkiler üzerinden o tepkilerle yaptığınız eylemlerin netliğine daha tutunup daha fazla tepki, yoğunluk, sıklık ve toparlanma süreci de değişir. Dolayısıyla özdeşliğiniz duygular üzerinde ve düşünceler üzerinde hafiflemeye başlar. Gözlemci tavrı ve manevi çalışmaların tekrarıyla, sadhanayla. Üçüncüsü, bir sonraki aşamasında zekayla, sadece bir duygu düşünceyle değil, bir şey yapabilme becerisiyle, edebilme becerisiyle, karar verebilme, iradeyi gösterebilme yetisiyle özdeşlik denilir. Bu daha daha soyut veya daha daha zorlu. Deyin ki siz entelektüel bir kapasite, sorgulama, analiz. Aslında bu diye bildiğimiz. Bununla olan özdeşliğe bağlı da bu yetinizi diyelim ki kaybetseniz gelebilecek olan ya da bu yetinizin daha zayıflamasına bağlı gelebilecek olan tepkiniz, içsel acınız. Sonuç itibariyle aslında şunu söylüyor teori. Ne zaman acı, ne zaman sarsıntı, ne zaman yoğun bir tepki ve sık ve oradan çıkmakta zorluk çekiyorsanız orada bir özdeşlik var ben üzerinden.
Ne olduğunu sorgulayarak özellikle de gözlemle keşfedebilirsiniz. Sādhana bunun için. Ve keşfettikten sonra ise bakmanın ta kendisi, zaten onunla olan beraber yapışık ilişkinin biraz olsun hafiflemesi. Bu nedenle insanlar yoga, meditasyon veya benzer manevi çalışmalarla değişmeye başlıyorlar. Fiziken bir şey değişmiyor. Ve olaylar da belki değişmiyor. Değişen şey özdeşliği kırılmaya başlıyor. Buna artık bu kadar tepki vermiyorum diye böyle bir cümle söylüyorsanız artık o duyguyla veya o durumla veya o etiketle artık özdeşlik kurmuyorsunuz bu yüzden. Bunun alt metni bu. Hep verdiğimiz örnekte şunu aynısı, bu bir bileklik. Kaybolduğunda bunun üzerine koyduğun düşünce ve duyguya bağlı acı. Aynı bileklik karşı tarafta başka bir insan kaybettiğinde aynı bileklik bir acı yok. Çünkü özdeşlik yok o bileklikle ben arasında. Bu nedenle de ben büyük soru. Ne üzerine özdeşlik koyuyorsunuz? Kendi kendinize yaptığınız her meditasyonda bunun cevaplarını alıyorsunuz aslında. Bu yüzden de not almak, gözlemlemek, kendini izlemek, manevi günlük diye zamanında konuştuğumuz bundan önemli. Kendini daha iyi özdeşliklerini görmek için aynaya bakarak. Neyin üzerine kurmuşum ben eşittir tanımlarımı, yani özdeşlikleri. Ondan sonra üzerine belki tek tek gözlem ile farkındalık çalışımı gelebilir. Gözlem ve farkındalık. Neden? Çünkü gözlediğiniz anda özdeşlik kopar. Gözlemci aynı şey olamaz. Bu yüzden fark etmenin ta kendisi zaten değişim. Bazen böyle sorular oluyor. Tamam, ben o zaman bu durumu fark ettim. E şimdi ne yapacağım? Bir şey yapmana gerek yok. Bir şey yapacağım dediğinde de çünkü anda yine bir irade ve başka bir özne olma hali kimlik üzerinden. Fark ettiğiniz anda zaten aynı olamaz o süreç. Mümkün değil. Öfkeli olduğunu fark eden bir insan mümkün değil, fark etmediği haldeki tepkinin aynısını yapsın. Fark etmenin kendisinin böyle bir işlevi var. Çünkü özdeşliği kırıyor. Bu nedenle büyük ve güçlü. Hiç unutmamamız gereken de dolayısıyla bu kelime. Özdeşlik neyle kuruldu ve gelen deneyimin yoğunluğu, sıklığı ve toparlanma sürecinin zorluğu özdeşliğin gücüne bağlı. Tersten sādhana maneviyatsa bunu hafifleten. Çünkü gözlemci olarak mesafe açtıran ve açtığı anda özdeşlik kopar. Açtığı anda.
Bunu tekrar, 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 tekrar uyguluyoruz. Çünkü bazıları görülemeyecek kadar belki derin kökleri. Önce görünenle başlayarak sonra derin köklere dair yeni keşiflerle. Ve fiziksel bedenle var olmanın kaçınılmaz bir gereği bir yandan da. Çünkü dünyayı bu gördüğünüzle deneyim hakkınız var şu anda. İçi ve dışıyla. Ama size diyor ki bu deneyim alanının dışına çıkabilir misin? Neden? Çünkü deneyim alanı sınırlı ve göreceli. Dolayısıyla yaratılışa bir yandan ters bir şey yapılan şey. Yoga'nın ilahı olarak seçilen, ilahı dediğimde temsil edilen büyük güç veya kuvveti veya metaforik olarak anlatımı Shiva diye geçen kelime yaratılışa ters bir şey. Yani nesneye, ayrıma, parçaya, maddesel deneyime ters olanı anlatıyor. Bu nedenle de tersten kastım yaratılış, yani bu bir nevi bir fizik bedenle, biçimle deneyimlemenin aykırılığında. Çünkü soru bu, fizik beden deneyimi haricinde bir deneyim mümkün mü? Bu yaratılış, yani fizik bedene ters bir şey zaten bu sorunun ta kendisi. Ama en azından yoga bunu sormuş. Bu nedenle de yoga nihayetinde aslında maddeye veya yaşama dair bir şey değil. Böyle bakarsanız fizik beden veya bu biricik deneyimin aksi olduğu için ölüme dair bir şey. Ayurveda yaşama dair bir şey. Ama yoga yaratılışa ters gitmeye çalışıyor. Akıntıya ters bir yandan. Hakikatinde aslında böyle. Ama niçin? Sebebi eğer ki tekil ve kısıtlı bu göreceli biçimin, sınırın artık e, gerçekten o kısıtlılık ve sınırına bizatihi görmüş ve bunun haricinde ne olduğunu merak etmeye başladığınız anda. Bunu herkes sorabilir. Zeka soruyor bu soruyu. Dolayısıyla da o zaman içindeyken dışında olan bir şey arıyor. İçindeyken, yani fizik bedende ve deneyimdeyken bu fizik beden deneyimi harici, ötesi bir ben veya varoluş biçimi. Ve buna da katman katman kurduğu sınır veya kısıt veya görecelilik üzerinden özdeşliklerini mesafe, mesafelendirerek bakmaya çalışıyor.
Mesafelendirme ise deneyimin yoğunluğunu, sıklığını ve içine girildiyse de çıkıp tekrar mesafeli hale gelişi kolaylaştırıyor. Bu yüzden sadhananın sonuçları, meyveleri bu. Evet. Güzel bir gün başlasın. Deneyimlerinize bu gözle bakarsanız her deneyim de sizi nihayetinde deneyim dışına götürebilir. Ee, şu anda dokuz ay bitmek üzere neredeyse yapılan sadhana. Meditasyonda odaklı olmayı veya özdeşliği kırmayı becerdim, beceremedim. Önemli değil. Şunu bilin, istikrar gösterdiniz. İstikrar ve disiplin büyük bir erdem. Erdemler üzerinden başladı bu sohbetler. Ve erdemlerle ancak bu özdeşliklerin kopması veya mesafelenmesinin daha kolay olabileceğini anlattı bize Bhagavad Gita'da. Swami Dayananda o zaman o kitapta. Dolayısıyla bilin ki eylemi tekrar tekrar icra etmenin kendisi zaten bir gelişimdi. Sonucunun biraz önce saydığımız dolaylı sonuç olarak gelecek diye anlatılan. Çünkü erdemler geldiğinde dolaylı olarak bu sonuçlar gelişebilir diye. O yüzden e, bu istikrar ve disiplin, deneyim sonrasında aslında size kalan kar, sabır, deneyim içerisinde size kalan kar, cesaret, azim, bunların hepsi erdemler diye tanımladıklarımızda. Hangi deneyim yaşarsanız yaşayın, dolayısıyla bu bakış açısı ve bu yaklaşımla içinde kaldığınızda o deneyim size bir erdem bırakarak uğrayıp gidiyorsa siz aynı insan değil ve manevi olarak daha evrimleşmiş birisiniz. Özdeşlik de bu anlamda zaten dolayısıyla değişir. Sabır, istikrar, erdem vesaire vesaire o saydığımız tüm erdemler buraya doğru götüren basamaklar. Bu anlamda da sadece meditasyonu veya bu sadhanayı dokuz ay istikrarla yapmanız da zaten başlı başına bir meyve. Onu da hatırlatmak isterim. Peki, teşekkür ederim. O üç kez on güzel barış, huzur dileyen mantralarla bitirelim.
Sarvesham swastir bhavatu, sarvesham shantir bhavatu, sarvesham purnam bhavatu, sarvesham mangalam bhavatu, sarve bhavantu sukhinaha, sarve santu niramayaha, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om Asato ma satgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityorma amritangamaya. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Om Hari Om Tat Sat. Güzel günler. Gözlemci haliyle deneyimler.